Mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün de söylemiştik, bu hafta önemli bir hafta. Bir sürü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bunun dışında hem Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten hem de Cumhurbaşkanı'ndan ekonomiye dair açıklamalar geldi. Mehmet Şimşek diyor ki ekonomide atılan adımlar dış finansman kapılarını araladı diyor. Rakamlar da verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da 2024 ne diyor? Çok farklı olacak diyor. Farklı bir yıla gireceğiz diyor. Gerçekten bu mümkün mü? Diğer taraftan baktığımızda TL kredi ve mevduat faizleri 20 yılın zirvesine dayanmış durumda. Bir gözümüz biraz da dışarıda olması gerekiyor. Dediğimiz gibi merkez bankalarının bu hafta içinde faiz kararları var. Ünlü ekonomist Roubini hem Avrupa Merkez Bankası hem de İngiltere Merkez Bankası için resesyona girmemeleri adına faiz yükseltmeleri gerekiyor dedi. Diğer taraftan Amerika'ya baktığımızda dünyanın gerçekten en büyük ekonomisi ama ilk kez borçları 33 trilyon doların üzerine çıktı. Tüm bunlar bizi nasıl etkileyecek? Tabii gözümüz biraz da petrolde oluyor her zaman. Çünkü bizim cebimize direkt olarak yansıyor aslında. O da 95 dolara aştı. O da 100 dolar tahminlerini arttırdı. Hatta 100 doların üzeri konuşuluyor. Peki bütün bu verilerle bizim ekonomimiz nereye doğru gidiyor? Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda. Biraz fazla uzattım galiba bugün. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım. Yok, önemli değil.
Ama konuşulacak çok şey var.
Gayet güzeldi. Yok, başlıklar gayet güzeldi.
Peki Mehmet Şimşek'le başlayalım mı? Ne dersiniz? Diyor ki Haziran'dan bu yana finans ve reel sektörümüz toplam 10.4 milyar dolar tutarında dış finansman sağladı diyor. Yani dış finansman kapılarını araladık diyor. 10.4 milyar dolar için ne dersiniz? İşte baktığımız zaman dış borçlarımızı falan hesapladığımızda hani bu devede kulak bir rakam gibi geldi bana ama siz ne dersiniz bilemedim.
Ebru Hanım, rakam çok düşük. Zaten başka türlü cari açığı finanse etmenin yolu da olmuyor. Döviz ihtiyacımız var. Bu döviz ihtiyacımız da her geçen gün artıyor. Sayın Mehmet Şimşek işte dışarıdan para bulmuyor. Zaten Türkiye ekonomisi tarihi boyunca 39'dan beri her zaman dışarıda dış finansmana ihtiyaç duydu. Ondan önce yoktu. Ve bu dış finansman da her zaman buldu. Türkiye öyle veya böyle bir şekilde hem şirket olarak hem devlet olarak dış borçlarını ödedi. Bu güven geçmişten beri var. Ama mevcut durumda bunun bir bedeli var. Yüzde kaçta borçlanıyorsun, nasıl borçlanıyorsun ve bu ihtiyaç neden çıkıyor? Bizim derdimiz zaten Türkiye'nin dış borçlanma ihtiyacını azaltmak.
Kamu kesiminin dış borçlanma ihtiyacını, özel kesimin dış borçlanma ihtiyacını azaltmak. Sen adamların dövizine el koyarsın, adam mecburen dış borçlanır. Peki dış borçlanmada bu neye yansıyor? Kısa vadeli dış borcumuz nereye çekti? 165 milyar dolardan 210 milyar dolara çekti.
Evet.
Neyle ödeyeceğiz? Döviz kazandırıcı işlemlerimiz ne? Bunun ortaya çıkması lazım. Bizim derdimiz borçlanma değil. Borçlanma bizi daha da batağa sürüklüyor. Bizim derdimiz borçlanma değil. Bizim doğru finansman yaratmamız lazım. Doğru finansmanlar oluşturmamız lazım. Bunun için de dış açığını azaltman lazım. Cari işlemler açığını azaltman lazım. Cari işlemler açığı patladı gidiyor. Dolayısıyla yıl sonunda çok yüksek rakamlara 50 milyar dolar aşması, 50-55 milyar dolar aşması muhtemel görünüyor. Hatta daha da yukarı 60'a doğru gidebilir.
Hı hı.
Şimdi bütün bunları topladığınız zaman Sayın Mehmet Şimşek diyor ki bu aslında dışarının Türkiye'ye güvendiğinin göstergesi olarak sunmaya çalışıyor da dışarısı bedelini verirsen zaten para veriyor.
Evet.
Bugün Arjantin'de para alabiliyor. Batı ülkeler de para alabiliyor. Ama bunun için verdiğin teminatlar önemli. Ve bunu nasıl ödeyeceksin? Şimdi 165 milyar dolardan 210 milyar dolara çıkmış. Yaklaşık 45 milyar dolarlık bir artış. Neyle ödeyeceğiz biz bunu? Önemli olan bu. Neyle ödeyeceğiz? Yani ödeyebilme, neyle ödeyeceksin? İşte döviz açığı, döviz ihtiyacı asıl buralarda çıkıyor. Çok ciddi döviz açığımız var. Döviz açığını nasıl ödeyeceğiz? Önemli olan burası. Burada kamu kesimi, özel kesimde finansman ihtiyacı içeriden karşılanabiliyor olması lazım. Bunun için kamu maliyesinin disipline olması lazım. Israrla altını kalın kalın çizeceğiz. Bu kararı alana kadar kalın kalın çizeceğiz. Devlet istediği kadar, dilediği kadar para harcıyor. Özel sektöre para kalmıyor. Özel sektör dışarıdan borç buluyor. Özel sektör bunu neyle ödeyecek? Döviz bulman lazım. İçeriden Türk lirası basarak bunu ödeyemiyorsun ki kimse senin paranı almıyor. Sana güvenmediği kimse paranı almıyor. Her ne kadar bizim paramız convertible görünse de gerçek anlamda convertible değil. Çünkü bununla kimse borçlanma yapamıyor.
Hı hı.
Asıl olan bu. Dolayısıyla benim için onun çok önemli şey yok. Mesaj veriyor Sayın Mehmet Şimşek. İşte iyimser olmaya, güveni artırmaya çalışıyor ama bunlar güveni artırıcı tedbirler değil. Asıl olan gerçek tedbirler alabilmeniz. <clears throat> O tedbirler almadan, devletten tasarrufa gitmeden bir yere varamazsınız. Devletin tasarrufa gidemez. Neye gidemez? Önde bir seçim var, bu bir. İki, bir dünya demiryolu yatırımı çıkacak yeni yapacaklar. Ona milyarlarca dolar para lazım.
Evet.
Neyle karşılayacaksınız bunları? Yine dış borçlanmayla. Neyle ödeyeceksiniz? O demir yolları TL ile kazanç getiriyor. Dövizle kazanç getirmiyor. Şimdi sıkıntı burada başlıyor zaten. TL'yi dövize nasıl çevireceksin? Neyle çevireceksin? Bunun bedeli var.
Evet.
Dolayısıyla sen döviz alıp TL'ye dönük gelir elde ettiğin zaman Bunun bedelini ödemen lazım. Bunun bir anlamı olmuyor. Sıkıntı burada başlıyor zaten.
Hı hı.
Şimdi bu yatırımların şu an kesilmesi lazım.
Evet.
Acilen kesilmesi lazım. Çünkü dünya daha büyük krize gidiyor. İşte buradan dünyaya geçtiğimiz zaman bakın ABD'nin borçlanması 33 trilyon dolara çıktı. Tarihi zirve.
Evet.
33 trilyon dolar çok büyük bir para. Anlatabiliyor muyum? Çok büyük.
Dünyanın en büyük ekonomisi. Evet.
Ya dünyanın en büyük ekonomisi ama işte üretken ekonomi olmadığı için hem cari açık veriyor hem bütçe açığı veriyor. Anlatabiliyor muyum? İkiz açık veriyor. Ne oluyor? Bir yerden sonra dönemeyecek duruma gelecek. Şimdi bunlar çok önemli. Bakın Nouriel Roubini'nin söylediği son derece doğru. Stagflasyon olmasına rağmen, resesyona girilmiş olmasına rağmen Avrupa Birliği'nde diyor ki Avrupa Birliği faizini artırmak zorunda. 5.75'le 4.75, 5.75'le çıkarmak zorunda diyor. Belki daha da artırması gerekiyor diyor. Çünkü enflasyon ekonomileri içten içe yiyor. Şu ana kadar aldığınız tedbirler Amerika'da dahil olmak üzere. Çekirdek enflasyonu düşürmüyor diyor. Enflasyon ekonomileri yer diyor. Asit gibi diyor. Doğru.
Evet.
Sonuna kadar doğru söylemiş. İngiltere'nin de Avrupa Birliği Merkez Bankası'nda hatta Amerika'nın da faizler artırması gerekecek diyor.
Evet.
Artırma ihtimali yüksek diyor. Ve diyor bundan dolayı diyor hisse senetleri aşağı doğru gelecek diyor. Bu da doğru. Çünkü faiz öyle yere gelecek ki hisse senetleri o kesin kazanç, garantili kazancı veremeyeceği için burada da hisse senetleri %10 civarında değer kaybedebilir diyor.
Hı hı.
Ve açığa satış öneriyor.
Peki Bayram Bey, şimdi izleyicilerimiz de diyor ki bizim Merkez Bankası'nı konuşun. Yani İngiltere ya da Avrupa Merkez Bankası ya da Amerika'nın borcundan bize ne diyenler de var. Onlar için ne diyeceksiniz? Bizi nasıl etkileyecek peki bu durum?
Şimdi bunlar bizi olumsuz etkileyecek. Amerika'nın bu kadar borçlanabilmesi, Avrupa Birliği'nde ve ABD'de faizlerin artıyor olması, ki Japonya'da artıracak, artıyor olması bizim dış borçlanmamızı olumsuz etkileyecek. Bir, finansmana erişmekte zorlanacağız. İki, zor eriştiğimiz finansmanın da fiyatı çok yüksek olacak. Bedeli, faizi çok yüksek olacak. Yani 0.50'ler, 0.5'ler, 0.25'ler faiz artışı bizim için çok önemli. Çünkü hep gider bunlar. Gider yazıyor.
Evet.
Dolayısıyla burada finansman erişme zorlaştıkça senin sıkıntın büyüyecek. Bu enflasyonu etkileyecek, ekonomik aktiviteni etkileyecek. Bizde de durgunluğa gireceğiz. Resesyona gireceğiz. Hatta bana sorarsanız girdik zaten biz burada. Tamam mı? Çünkü enflasyonla büyüme gerçek büyüme değildir.
Hı hı.
Enflasyonla büyümüyorsunuz. Bunun için de Türkiye ekonomisi yeniden derlenip toparlanması gerekiyor. Safralarını atması gerekiyor. Bu safraları bir türlü atamıyoruz. Kamu kesimi buna yanaşmıyor.
Bakalım seçimden sonra yanaşacaklar bunu hep beraber göreceğiz. Nouriel Roubini'nin açıklamaları son derece önemli. Burada bir başka açıklama, bizim için bir başka sıkıntı daha var. Bundesbank açıklama yaptı. Alman Merkez Bankası. Almanya 3. çeyrekte de küçülecek diyor. Bakın bu çok önemli. Resesyon daha da derinleşecek. Bu olduğu zaman Avrupa Birliği çok büyük sıkıntıya girer. Bizim için çok büyük sıkıntı. Bizim en büyük.
Bizim de ihracatımız sıkıntıya girer. Evet.
Evet, bugün sabahki açıklaması Bundesbank'ın açıklaması. Üçüncü çeyrekte de Almanya ekonomisi küçülecek diyor. Bu çok büyük sıkıntı. İhracatta çok büyük sıkıntılar yaşayacağız o ülkelere ilişkin. Bunu göreceğiz ama petrol de dünyada artıyor. Şu an bütün dünyada gözler petrole çevirmiş durumda.
Evet.
Son 10 ayın en yüksek seviyesi. Borçlanmamız, bizim borçlanmamız en yüksek seviyede baktığımız zaman mevduat faizleri, kredi faizleri son 20 yılın en üst seviyesinde ama halen enflasyon seviyesine geldi. Şunu söylemek lazım. Herkes gerçekleri kabul edecek. Bizim Merkez Bankası gerçekleri kabul edecek. Hazine yönetimi gerçekleri kabul edecek. Bizim enflasyonumuz 58 falan değil. Bizim enflasyonumuz %1'ün üzerinde. Bunun üzerine bir faiz vermeden, ABD'de olduğu gibi, Avrupa Birliği'nde olduğu gibi, Nouriel Roubini'nin çağrısında olduğu gibi faizleri artı 5 puan,
Hı hı.
enflasyon artı 5 puan yapmadan bunu çözemezsiniz. Mümkün değil. Ve şu an tamamen oyalama taktikleri, yani Sayın Mehmet Şimşek iyi niyetli açıklamalar yapıyor falan ama bunlar oyalama taktikleri.
Evet.
Bunun için zaten madem 10 milyar dolar bulduk, her saniye, saniye diyorum bak, dakika veya saatte mi, her saniye Tahtakale kapalı çarşı piyasasına, bankalar piyasasına niye müdahale ediyorsunuz? Ya da ettiriyorsunuz. Niye ettiriyorsunuz? Dayanamadığınız zaman salıyorsunuz. 26, 80'de, 85'te, 90 tutmaya çalıştınız. Sonra öyle bir basınç geldi ki mecburen 27'ye çıkartmak zorunda kaldınız. Peki 27'ye çıkaracaksanız 27 iken niye bu kadar döviz satıp 26, 80'lere 90'lara indirmeye çalıştınız?
Değil mi?
Niye dövizi tükettiniz? Zaten sıkıntı burada. Şu an bizim benim gördüğüm manzara Türkiye açısından dışarıdan borçlanmada çok ciddi zorluklarla karşılaşacağız bu faiz artışları dolayısıyla. Çünkü o faiz artışları bize gelebilecek, bizim gibi ülkelere gelebilecek kaynakların ana ülkesine geri dönmesine neden oluyor.
Evet.
ABD'ye geri dönmesine neden oluyor. Avrupa Birliği'ne geri dönmesine neden oluyor. Biz o zaman sıkışıyoruz döviz bulmakta ya da çok ciddi bedeller ödüyoruz bulurken. Bunlar çok önemli. Dolayısıyla bunun maliyeti artacak. Dövizdeki basınç daha da artacak.
Hı hı.
Türkiye'nin bir an önce altyapı yatırımları, çok acil sel vesaire deprem gibilerin dışındaki altyapı yatırımlarını durdurması lazım. Buna kaynağımız yok. Yok.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Yani dövizde, otoyolda bilmem bunları acilen durdurması lazım. Başka hiçbir çaresi yok. İşte kamu disiplini dediğimiz, kamu harcamalarının kısıtlaması dediğimiz şeyler burası.
Hı hı.
Personel maaşlarına baktığınız zaman inanılmaz bir artış var.
Yani şöyle söyleyeyim. Personel alımımızı son 6-7 ayda inanılmaz artmış. Grafiklere dün baktık. Birkaç tane hocamız çok ciddi çalışma yapmış. Onlara baktık. İnanılmaz artmış. 4,5 milyonu geçmiş Türkiye'deki kamuda çalışan personel sayısı. 4,5 milyon çok büyük bir rakam. Yani dünyanın hiçbir yerinde nüfusun %0,5'i kamu kesimine çalışmaz. Böyle bir şey yok. Ve bizde kamuda.
Evet.
Ve bu da hızla artıyor. Peki üretmeyen, bu insanlar üretimini alıyorsun, bir de üstüne para ödüyorsun.
Evet. Peki siz tüm bunları sayıyorsunuz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da yıl sonu olmadı 2024'te çok farklı gireceğiz. Ekonomi ekibimiz bu anlamda yoğun ve gayretli çalışmalarını devam ettiriyorlar dedi. 2024'te nasıl farklı gireceğiz?
2024'de işte yabancı bankalarda, yerli bankalar tahminlerini açıklıyor. TÜİK'te %75 civarında, 72-75 aralığında bir enflasyonla gireceğiz söyleyeyim. Kur 35 lira aşağı gibi duruyor. Böyle bir manzaraya gireceğiz. Enflasyon çok büyük patlayacak, reel enflasyon. Öyle giriyoruz. İşte dün konut fiyatları %7.3 arttı.
Evet.
İstanbul'da konutun metrekaresi 39.589 liraya çıktı ortalaması. Ki bunlar oturabilecek konutlar değil. Hepsi 40 senelik, 50 senelik, 60 senelik konutlar büyük bir kısmı. Ve ortalama konut fiyatı 4.750.000 lira. Hadi satın bakalım 4.750.000 lira konutlar. Kime satacaksın? 100 metrekare ev alsanız şu an o 3.958.900 lira. Yani 4 milyon lira. Hadi alın bakalım. Nasıl alacaksınız?
Evet.
Kime satacaksınız?
Evet. Peki.
Kim alabilecek? Kimin gücü var? Hiç kimsenin gücü yok burada.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla konut almak hayal, hayal olmaya devam ediyor. Daha da devam edecek. Sanıyorum hazine arazilerini satacaklarmış. Tarlalar, şeyler, konut, arsa fiyatlarının düşmesi için. Bu da yanlış bir sistem. Maalesef burada asıl olan şey devlet parasal ihtiyacını azaltmadan biz bunlardan kurtulamayız. Dolayısıyla kur çok ciddi artacak.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok. İstedikleri kadar kalsınlar. Şu anki yaptıkları müdahalelere boşu boşuna döviz harcamaktan başka bir şey değil.
Evet.
Zaten enflasyon çok arttıkça kur artsa da enflasyonu etkilemeyecek. Herkes, birçok kişi kamu kesiminde diyor ki işte kur geçişkenliği. Ya kardeşim kur artmadı ki. Kurun enflasyona bir etkisi yok. Bunu kimse anlamak istemiyor. Bunun iki tane göstergesi var. Hem kuru baskılıyorsun Türkiye'de hem dışarıdan ithal ettiğin malların fiyatları ucuz, ucuz geliyor. Kendiniz açıklıyorsunuz %11,5 en son açıklanan. Bir önceki ay %17, sonra 11,5. Dışarıdan ithal ettiğin malların ortalama fiyatları zaten düşmüş. Nasıl kur geçişkenliği var?
Evet.
Kağıt üzerinde var. Ama realde yok.
Evet. Peki, yani 2024'te sizin anlattıklarınız çerçevesinde aslında evet daha da farklı gireceğimiz, daha kötü anlamda daha da farklı gireceğimiz çok ortada.
Maalesef çok daha kötü gireceğiz.
Peki.
Yani üzgünüm, çok daha kötü gireceğiz. Yani iyi gidecek bir şey yok. Tedbir alıyormuş gibi görünüyor. Tedbir almıyor kimse. Muş gibi görünüyorlar. Zaten sıkıntı burada başlıyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yarın Amerika'nın Fed'in Merkez Bankası'nın kararı var. Biz her zaman öyle yapıyoruz. Yarın da akşam Fed kararını açıkladıktan sonra yaparız yayınımızı diyelim. İzleyicilerimize de veda edelim. Yarın akşam görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Yarın akşam görüşmek üzere.